Tamam mı sizin işiniz? Tamam abicim, binip gidebilirsiniz. Tamam deme bunun işi.
Üfleme hatası.
Abisi yok, o gitti.
Tekrardan üfleyin. Ben tamam diyene kadar devam edin. Devam, devam, devam.
E o gitti.
Tamam.
O gitti. Hata yapma, durdurmasınlar bir daha. Bir daha yakalanırsan ehliyet sistemi işlemiyorsun.
kırk bir.
Binip gidebilirsiniz abi. Tamam. Ehliyete bakın.
Kapıyı kapat.
Sizin de ehliyet arkadaşım istiyorum.
Kapıyı kapatsana.
Aracı sebebini alın kendisinden. Kullanıyordu aracı.
Ona mı bakıyorsun?
E tabi ona bakarım. Ben aldığım zaman sürücü kimse odur.
Ben de üflemek zorundayım ondan dolayı biliyorsun değil mi? Hastayım ben.
Efendim efendim. Efendim. Kimse yok mu?
Bu var karşıda da ben geçtim şimdi.
Sürücü kim? Sen değil misin?
Ben çek, çekme onu kameraya.
Bu ben geçtim şimdi.
Onu çek, kameraya çekme. Ben şu andayken Cümer dahil her zaman da açacağım. Bunlar da canlı bir kayıttır. Gerekli işlemleri ben yapacağım yarın. Bütün şey, avukatlarıma gönderiyorum. Gerekli işlemleri sağlıyorum. Plakayı alıyorum şu anda polis plakasını. Güzel kaydım var.
Ben de işimi yapıyorum.
Hayır öyle bir şey yok. İtiraz ediyorum. Ben itiraz ediyorum şu andayken. Şu arkadaş özellikle çok şikayetçi olacağım zaten. Gerekli işlemleri yapacağım ben arkadaş hakkındayken. Şu anda bana göre çok serbest kalıyor. Bunu iznim olmadan arabayı bağlayıp da benim eşyamı şey yapamaz, indirmeden. Ben gerekli işlemleri yapacağım.